Birlikte bugün sizlerle birlikte villamı göstereceğim. Ya. Ama köydeyiz. Ben kim villanı? Sen ne çıktı? Sen bu çiftliğin içinde bir tema bahçe yaptım. Tema bahçe yaptım. Böyle güzel bahçe yaptım. Güzel bir bahçe yaptım. Yani bahçe yaptım. Hep bir şey yok bahçede. Yani bahçede hep bir şey yok. O bu kutu var ya iyi ya. Bir tanesini ayakkabı, bir tanesi pitbull, bir tanesi kandar. Kalabalık. Burası yani burası ev değil yani. Yani bu villanın birisi tartısı. Boldurdum buraya. Ama burası iyi. Buraya balkonda bir şey yaparım arkadaşlar video kısalda. Balkona böyle balkonu büyüteyim. Balkonu büyütüp bu bütün bir şeyler yapmamı istiyorsanız aboneler atmayı unutmayın. Yorumlar yapmayın. Yazın işte. Sonra burası bölüm olmuş. Yoksa kırayım bir tatlı açayım mı? Böyle daha iyi olur. Böyle sen daha bir tatlı açalım. Böyle güzel olmuş. Onun üzerine taş veriyorsunuz buraya. Böyle niye? Böyle ellerimizi yıkamak için. Böyle. Dedik. Sonra bizim iş başı gösterdim. Başı gösterdim. Mesela böyle. Yani balkonda da yatabilirim isterseniz. Balkona yani balkonu bir tatlı açabilir miyim? 3-4 sonra bu bahçe işte bahçeyi biraz da büyütmeyi istiyorsunuz. Aboneler etmeyi unutmayın. Yoruma da yazın işte kimse es yazın. Es dedikleriniz es yapacağım. Aboneler olsun yani dedikleriniz es yapacağım da. Yani burayı ne yapayım? Buraya böyle bir şeyler koyayım mı? Tavlu tavlu bir şey mi koyayım? Villada havuz olur mu? Olmaz. Olur işte. Ama olamaz çünkü bütün yaptım. Havuz yapayım mı? Yani ne tarafa yapayım? Arkaya olmaz. Bir de yapalım yani yoruma çok şey yaşardı yaşardı. Sonra buraya yapayım mı? Buraya çok iyi olur. Ama buraya tam buraya bak. Buraya çok iyi olur balkonlardan. Buraya mı? Arkaya mı? Arkaya mı? Öyle mi? Sağa mı? Sola mı? Yorumlara yazın. Videomuz bu kadardı. Video kısa oldu. Kusura bakmayın. Ben de kalıplarımı tabi ettim. Ama köyde değiliz. Yani işte köydeyiz. Evde olsa kuşları gösterelim. Bay bay.